Merhaba, bugün sizlerle Kastamonu ili Cide ilçesi sınırlarında bulunan Çayyaka plajını gezeceğiz. Kastamonu merkezden üç farklı şekilde ulaşılabilen Çayyaka plajına en kısa yol Şenpazar'dan Toygarlı'ya geçiş sağlayan güzergahtır. Çayyaka beldesi küçük bir yer. Buradan kuzey yönünde bir buçuk kilometre ilerlediğinizde sahile ulaşıyorsunuz. Denize girilen alanda çay bahçesi ve balık evi var. Bu arada balığının meşhur olduğunu öğrendim. Yine temel ihtiyaçları giderebilmek için lavabo ve mescit mevcut. Çayyaka'nın küçük bir plajı var. Ben geldiğimde deniz dalgalı ve serin, hava rüzgarlıydı. Belki bu yüzden, belki yolunun kıvrım kıvrım olmasından sahilde kimse yoktu. Benim gözlemlerime göre Çayyaka plajında kumdan ziyade ince ve iri taşlar mevcut. Deniz de birden derinleşiyor gibi. Burası daha çok yüzmeyi bilenlerin tercih edebileceği bir plaj gibi gözüküyor. Sahilin batı tarafında bulunan kayalıkların arkasında kadın plajı varmış. Bunu öğrenince oranın nasıl olduğunu görmek istiyorum. Ulaşım biraz tehlikeli görünüyor. Suyun içinde merdivenlere ulaşmak suretiyle kayalıkların arkasına geçilebildiği gibi ben bir sıra demir ile korkuluk yapılmış patika yoldan gitmeyi tercih ediyorum. Demirler küflenmiş, çürümüş, hiç güvenli değil. Buradan çıkıp kayalığın arkasına ulaştığımda yine tehlikeli sayılabilecek bir iniş beni bekliyor. Suyun içine girip merdivenden gelmek daha güvenli.
Şimdi doğu ve batı yönünde yürümek suretiyle bu alanı baştan bir kontrol edelim. Yerlisinden aldığım bilgiye göre sahile yakın evlerde konaklama imkanı yok. Çayyaka beldesine ya da beş kilometre kadar içerideki Toygarlı'ya gitmek gerekiyor. Kamp için ise kurulabilir ya da kurulamaz diye kesin yargıda bulunmak doğru değil. Tercihinize kalmış. Kadın plajı tarafında betondan bir oda yapılmış. Sanıyorum ki soyunma kabini.
Doğu yönünde bir bakış attığımda Çoban Kalesi olarak isimlendirilen küçük yarımada şeklindeki kara parçasını görüyorum. Fırsat olursa bir gün orasını da sizlere tanıtmak isterim.
Evet.
Bugün sizlere Çayyaka sahilini tanıtmaya çalıştım. Sakin bir ortam isteyenlerin, yüzmede kendisine güvenenlerin ve kıvrım kıvrım yolu göze alabilenlerin tercih edebileceği bir mekan. Bir sonraki gezimizde buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.